Herkes Filinta gibi Gökhan Onbaşı'yı seyredecek. Biz bu nasıl komando yapmadık diyecekler.
Hakikaten ha. Bak bu halinle harbi bir komando olabilirmişsin.
Hadi göster kendini aslanım.
Hadi mahcup etme bizi, aileni, sevenlerini.
Bölük! Yarım sağa dön. Şınav vaziyeti al.
Benim taş gibi karnımı kim görecek şimdi?
Şşş! Konuşmayın aranızda. Say! Bir! İki!
Ay. Oh. Of.
Allah Allah. E şikayetin nedir peki? Ne oluyorsun böyle?
Ay yanıyorum Sultan Hemşirem. İçim yanıyor. Of.
Sen üşüttün herhalde.
Herhalde.
Ateşin var. Yat da bir bakalım hadi.
Yatayım hemşire. Ay.
Ne oluyor burada?
Evet, ne oluyor?
Ne demek ne oluyor canım? Allah Allah. Ateşi çıkmış adamın.
Teyfi, Seyfi, senden hiç beklemezdim.
Neyi beklemezdiniz anlamıyorum ki. Ateşi çıkamaz mı adamın? Aa! Aa!
Ah. Uh. Uh.
Ha, e, yani biz de onun için geldik. Sabah turp gibiydi. Nasıl oldu hastalandı vah vah diye geldik değil mi komutanım?
Ya, ya, ya tabii biz de şimdi duyduk da bir geçmiş olsun diyelim dedik.
Sağ olun komutanım.
Sen hiç merak etme şekercim. Şimdi doktorumuz sana bir ilaç yazar. Onu yutunca bir saate kadar hiçbir şeyciğin kalmaz.
Tabii tabii. Doktor bey yazsın biz hapı yuttururuz. Değil mi komutanım?
Tabii tabii. Biz kendimiz yuttururuz. Severiz biz Seyfi'yi. Siz?
Ay canım. Ben de.
Çok teşekkür ederim Sultan Hemşirem ama reçeteye anladığım kadarıyla gerek kalmadı. Ben hapı zaten yuttum. Yani.
Aferin, aferin Gökhan.
Anam, adım televizyonda çıkacak.
Hadi, hadi. Hadi, hadi, aferin. Bugünlük bu kadar yeter. otuz dakika istirahat.
Stop, kestik.
Arif abi, ne oldu buna? Nereye gidiyor bu?
Ben bir şey görmedim. Bilmiyorum.
Ay bu süpermiş.
Komutanım.
Levent gelsene. Bak Ela'nın ödüllü çalışmaları. Üstelik bu fotoğraflardaki asker Türk. Ne gurur verici değil mi?
Hı hı.
Evet, Türk askeriymiş. Hem de aynı Levent abiye benziyor değil mi? Bak Levent abi.
Yalnız bu adamın yüzü hiçbir yerde görünmüyor. Ela bu adam için hayatımı değiştiren adam dedi. Ne demek istedi merak ettim doğrusu.
Komutanım, çekim sorunsuz ilerliyor. Ben onu söylemek için gelmiştim.